Nerede bu ya?
Geliyor.
<laughs> Bak bak.
Gelsin bakalım.
Nihayet.
Hoş geldin. Sen de hoş geldin.
Sonunda. Hoş bulduk.
Özlemişiz seni.
Ben de, ben de.
Metehan Reis, özgürsün.
Öyle. Bundan sonra kimse zapt edemez beni. Korksun dünya.
E şükürler olsun. Dedim bu girdi bir daha çıkamaz artık.
Söylemiştim ama ben sana. Metehan bir yolunu bulur çıkar.
E geçmiş olsun be kardeşim. Bak bir daha olmasın ha bu son. Kapılı kapılar ardında görmeyelim seni be. Özletiyorsun.
Yok. Bundan sonra o eski Metehan dönemi bitti. Adımlarımı daha düşünerek atacağım. Hedef bütün otellerin başına geçmek.
Vay.
Vay.
Bundan sonra küçük işler yok. Büyük işlerle anılacağım.
Hadi bakalım.
<laughs>
Oo Gülbahar Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Tekrardan çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
Gözün aydın Zümrüt.
Sağ ol Gülbahar, sağ ol.
İnan Metehan'ın çıkmasına çok sevindik.
Öyle, biz de çok sevindik.
Mekan çok iyi olmuş Azem Bey. Yani otellerin içinde böyle bir yerin olması güzel.
Biz izninizle içecek bir şeyler alalım kendimize.
Lütfen.
Pusat.
Keyfinize bakın.
Hemen samimi ol Pusat, hemen samimi ol.
Ne yaptım yenge, ne dedim, gözünü seveyim, mekan güzel dedim ya.
Tamam, içecek bir şeyler alıyoruz. Seva arıyor, geldi herhalde. Hadi git kızı karşıla kapıda.
Seva, hoş geldin.
Hoş buldum.
Güzel mi buldun yani mekanı?
Anlamadım.
Yani hoş buldum dedin ya.
Hoş buldum denmiyor mu?
Yani hoş bulduk diyeceksin.
Aa tamam, hoş bulduk.
Hadi gel gidelim içeri.
Tamam, geçelim.
Hoş geldin Seva.
Hoş bulduk.
Türkçen ilerliyor.
Yavaş yavaş.
Heyecanlı mısın? Sahne alacaksın. Gerçi benimki de laf. Sürekli sahneye çıkan insana.
Evet ama burası çok güzel ve sizler varsınız.
Sağ ol. Bu gece önemli. Umarım güzel bir repertuar hazırlamışsındır.
Merak etmeyin, çok güzel şarkılar hazırladım.
Hızlı şarkılar olsun ama. Çılgınca. Ayrıca benim sesim de güzel ha.
Buna inanman çok güzel Pusat.
Yani banyoda falan güzel duyuluyor.
Bence orada devam et ha. Hadi şu tarafta masaya geçelim.